Başla.
Bir güzele sevdalısın, bir güzele sevdalısın, yaralısın, gözleri kanlısın. Bir garip anlısın, bir garip anlısın, adı deli şanlısın, Deli Çoban, Deli Çoban. Ağlanma, sızlanma, aman aman, Deli Çoban. Geziyordu bu dağlarda, yaşıyordu buralarda, geziyordu bu dağlarda. Bilmem ne yazmış kanıyla Deli Çoban, Deli Çoban. İbret olsun sevenlere, sevip acı çekenlere, bana deli diyenlere, ah, ah, Deli Çoban.
Bravo.